But for their embattled beleaguered manager, it feels like this could be last chance saloon as the new year looms ahead.
Hoca taç çizgisine koşuyor.
The pressure is on.
Les enjeux ne peuvent pas être plus importants. Tüm gözler hocada.
Der Trainer sieht sehr verärgert aus.
Surely they won't slip up here tonight.
Quel but!
Evet arkadaşlar merhaba. Football Manager TR kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta çok güzel bir gelişme oldu ve Football Manager 2021'in lansman videosu geldi. Bu lansman videoda şunu gördük ki oyunun içerisinde sanırım görüntülerde özellikle renklerde bir değişimler olacak. Bu renk değişimlerinde bakalım bizi yine bence biraz daha böyle mor ve eğer logodaki gibi yeşil ve beyaz ağırlıklı bir tema olursa bu daha farklı bir yapı olabilir. Ve seslendirme geldi. En önemli özelliklerden biri bu oldu. Aslında FIFA ve PES oynayan birçok arkadaş arkadaki spikerin sesine alışkındır. Özellikle John Champion, Jim Beglin gibi insanlar işte FIFA gibi. Özellikle biz FIFA zamanında özellikle bu İngiliz spikerlere kulak aşinalığımız <laughs> mükemmel derecededir yani. Ben çok eskiden beri oynarım. Oynadığımız oyunlarda hep işte o Henry sesi, Henry diye vermesi. Onun dışında işte başlangıç ekranında işte Hello John, Hello John falan böyle güzel bir başlangıç, açılış konuşmaları falan. İşte ya da great effort, good effort, işte hit the bar, işte direkte patlayınca falan. Bunlar çok güzel bir efekt olmuştur her zaman. Özellikle FIFA oynarken. PES'te çok fazla hissetmedik. PES'te zaten genelde hep böyle multi tarzı arkadaşlar oynadığımız için FIFA'da da genelde öyle oldu ama FIFA kariyerlerimiz daha fazla olmuştur. Özellikle EA Sports zaten bildiğimiz bir nokta. Diğer durumda FM 2021'de nelerle karşılaşacağız? Açıkçası ben tahminlerde bulunuyorum ve bunun içinde Ekim ayında beta sürümleri kesinlikle gelecektir. Yani Ekim ayı içerisinde. Çünkü her zaman oyunun işte bir ay ya da 3 hafta öncesinde beta sürümü açıklanır. Siz indirebilirsiniz. Orada özellikleri görebiliyorsunuz. Tabi resmi sitede artık herkes fiyatını çok merak ediyordu oyunun. Fiyat da açıklandı. Fiyat da hani beklediğimizin, ben açıkçası beklediğimin altında çıktı fiyat. Özellikle %10 indirim yapıyorlar şu an.
Birçok platformda, özellikle Epic Games'in platformunda. Şu anki fiyatı için bence şu dolar kurunda çok normal fiyatlar. Düşündüğünüz zaman yani 30-40 dolar bile olsa bu fiyata geliyor. Ki daha da düşük. Bunun dışında da oyun içerisindeki özelliklerle ilgili daha henüz bir bilgi verilmedi. Dediğim gibi beta'da Ekim ayı içerisinde bu bilgileri alacağız. Herkes çok merak ediyor. Ben de çok merak ediyorum. Özellikle belli başlı sıkıntılar, yani daha doğrusu istediğimiz özelliklerin gelmesini diliyoruz artık. Çünkü hep aynı şeyler, aynı noktalar, işte aynı kalıp basın toplantıları, yine menajer görüşmeleri. İşte geçenlerde bir arkadaşımla görüşüyoruz. Diyor ki bana sözleşme kısmında ben diyor nasıl oyuncuyu ikna edebilirim? Yani sözleşme yapmak istiyorsunuz, kulübüyle anlaşmışsınız ama sözleşme yapacağınız oyuncuyu ikna edemiyorsunuz. Çünkü neden? Hemen geliyor karşınıza. Diyor ki ben görüşmek istemiyorum. Ben şimdi orada kulübü bıraktım. Oyuncuyu ikna etmem lazım arkadaşlar. Bu özellik artık gelmeli. Yani hani nasıl bir futbolcu gelmek istemediği zaman işte şehri tanıtıyorlar. Şehri anlatıyorlar, kulübün tarihini anlatıyorlar. Yoksa birçok kulüp, birçok oyuncu tamam bakar, işte Türkiye Ligi için söylüyorum. Gelir yani adam Avrupa'dan niye gelsin? Bir şeyler vaat etmeniz gerekiyor. Belki oyunda bunları vaat etmek gerekiyor. Oyuncuyu bir nevi biraz daha gerçekçiliği arttırmak gerekiyor. Sadece bu işte saygınlık değeri düşük, oyuncu reddediyor. Olmaz. Biraz daha farklılık getirilmesi lazım. Umuyoruz bunlar gelecek. 2021'i merakla bekliyoruz. Ekim ayı içerisinde bu bilgiler gelecektir. Ben de sürekli sizlere bilgiler vereceğim arkadaşlar bu noktada. Herkese keyifli FM'ler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.